Bu ne la? Dişlerine hiç bakmamışsın.
Aman hep çekirdekten vallahi Musa mı? Evlendik evleneli bağımlısı oldu vallahi benim yüzümden değil.
Ee?
Kesinlikle olmaz ya. Ya kabak çekirdeğine geçemez diyorum. Niye anlamak istemiyorsun Yaşar? Hayır dedikodu yaparken randıman alamıyorum yani ondan. Olmaz.
Abi şimdi tam zamanı.
Vallahi sen dur. Bu diş kurtulmaz. Çekeceğiz.
Aman geride kalanlarla idare ederek Musa emmi. Ne olacak herifim değil mi nasıl? <laughs>
Ha, ben, ben şey yaptım. Ben verdim. Hemen buyurun efendim.
Helal Senin ne işin var la burada? Senin işin gücün yok mu? Ne işin var burada?
Ablacığım ben kendimi dişçiliğe adadım bundan sonra. Ö S S'ye tekrardan hazırlanacağım, dişçi olacağım, okuyacağım.
<coughs> Lan ne diyorsun sen? Sanki kolayla mı okuttuk? Gül gibi işin var ya senin.
Ya ablacığım vallahi gına geldi mevzuattan, kanundan falan. O zamana kadar da işi öğreneceğim Musa Emmi'den.
Hiç.
Enişte ben sözünü geri al ya. Vallahi hiç boşuna uğraşma, beni vazgeçiremezsin. Okumanın, öğrenmenin yaşı falan olmaz, tamam mı? Bitti gitti.
Aferin Seyfettin. Al şu önlüğü giy. Başla işe.
Gerçekten mi?
Ha?
Evet.
Tövbe estağfurullah.
Aç.
Buradaymışsın kahraman amca, Allah'tan görmemişsin.
He, neyi, neyi görmemiş?
Şey, boş ver ya, görmemişsen boş yere gerilmenin bir anlamı yok.
Oğlum gel gel gel, ne oldu bir anlat hele bakalım.
Boş ver ya, bir aile faciasına sebep olmak istemem. Gerçi bilmek senin de hakkın ama.
Oğlum bir anlat hele, bir anlat nedir?
Damadın can düşmanınla. Onların evinde iş tutuyor. Haberin olsun.
Şunu. Allah!
Allah, oldu bu iş.
Gelin.
Ya, şey, son arka e, üçüncü dişi de sızlıyormuş Musa emmi.
Siz nasıl anlaşıyorsunuz öyle?
Damat.
Anam.
Ne işin var la senin bu tatlı düşman adamın yanında?
Ha dedeciğim merhabalar, ben iş öğreniyorum Musa Emmi'den. Yani ileride büyüyüp okuyup dişçi olacağım. Kendisinin asistanıyım ben. İşi ondan öğreneceğim.
Aferin Seyfettin. Görüyor musun kahraman? Damadım bile doğru yolu görüyor da sen hala mısır çırpıydı, glikozdu uğraş dur.
Kız mız yok sana. Damadım değişsin artık.
Aa.
Ay, dur nereden kahraman emmi? E, tam da dengimize göre birini Duyduk. Ee, şey yapma sen, öyle bir şey yok yani.
Gitti gül gibi evlilik.
Ay.
Vermezsen verme la. Ben de Seyfettin'e öyle diş düşmanı olmayan adam gibi adamın kızını alırım.
Al başına çal. Avel.
Musa ne diyorsun ya? Kahraman emmi.
Ne
Yok araba.
Allah korusun.
yaptın sen kayınço ya?
Yanlış anladın sen.
Enişte vallahi ay bilemedim ki ya, böyle oldu.
Şahane bir ekip olduk Seyfettin.